Bleach evreninde her grup belli bir milleti temsil ediyor. Tite Kubo yaptığı açıklamalar ve serideki referanslarıyla karşımıza çıkardığı karakterlerin çok daha derin yerleri olduğunu belirtiyor. Tarzları, yönetim şekilleri ve sınıfsal düzenleriyle Shinigamiler Japonları temsil ediyor. Arrancarlar ise İspanyol kültüründen esinlenmiş. Kullanılan terimler, Hueco Mundo'da yaşadıkları Las Noches Sarayı, İspanyol mimarisinden esinlenerek tasarlanmış. Ayrıca Espadaların İspanyolca numaraları da askeri hiyerarşiyi simgeliyor. Fullbring'ler ise İngiliz-Amerikan kültürünün ürünü. Onlara ait terimlerin geneli İngilizce. Üstelik Soul Society çıkışlı olsalar bile tarzları Amerikan sokak kültürünün bir parçası. Son olarak Nazi Almanyası'nın tasviri olan Quincy'ler geliyor. Kullandıkları terimler, asgari disiplin ve görünümleri bunun en bariz örneği. Ayrıca sahip oldukları üstün ırk ideolojisi ve geçmişte yaşadıkları yıkıcı savaş kalıntılarıyla Nazi Almanyası'nı temsil ediyorlar. Tüm bunların yanında Yhwach, İncil'deki baba, oğul ve kutsal ruhun da güzel bir tasviri. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.